İyi akşamlar. Konya Medikan Hastanesi ya, mi? Mı? Evet buyurun. Bir yakınımın durumunu öğrenecektim de. Yakınınız kimdir? Dimitri Perkaz. Beyefendi, futbolcu evet, sanırım kendisi. Evet evet biraz evvel geldi. Telefonla bilgi verilmiyor beyefendi. Ya lütfen beyefendi. çok önemli bu bizim beyefendi. için. Biz burada baygınlık geçireceğiz şimdi. <laughs> beyefendi telefonu maalesef bilgi verilmiyor. Yakınları vardır gene ama. E ben bende hiçbir yakın numarası yok ki. Lütfen hanımefendi bak çok zor durumdayım. Bilgi şey hanımefendi ben şeydeyim Şanlıurfa'dayım şu anda. Hayır Şanlıurfa'dayım şu anda lütfen. Yok hayırlı akşamlar beyefendi. Bir yakınımın durumunu öğrenecektim de. Evet lütfen Allah rızası için söyleyin. Allah Muhammed aşkı için. Yok hocam. Şu an çekimleri bitti. Evet. Bir, e, bilinç kaybı yaşamış dediler de haberler. Nasıl? Bilinç kaybı yaşamış dedi de haberler. Yok kısa süreli olabilir. Şu an gayet iyi beyefendi. Odayı alıyoruz. Ee, daha sonra zaten kulüpten de bilgi yayınlanır. Çok teşekkür ederim. Yani bir sağlık problemi yok değil mi yani? Hayır hayır şu anda yok. Tamam. E, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden. Hayırlı akşamlar sağ olun.